Merhaba arkadaşlar, tarih sevenler için güzel bir kitapla karşınızdayım. Görüp işittiklerim. Ali Fuat Türkgeldi'nin bu kitabı arkadaşlar bir hatıra kitabı. Görüp işittiği ne varsa, gözleriyle şahit olduğu, kulaklarının duyduğu ne varsa bu kitapta toplamış arkadaşlar. Tarih sevenler için güzel bir kaynak. Yani devletin kritik bölümlerinde, konumlarında görevler almış bir insan olan Ali Fuat Türkgeldi arkadaşlar. Özellikle Osmanlı'nın son dönemine dair çok önemli. Niye konuşamadım? Bir nefes darlığı başladı bende bugünlerde, kusura bakmayın. Son dönemiyle alakalı arkadaşlar çok güzel, vay be bu da böyle miymiş diyeceğiniz arkadaşlar olaylar anlatmaktadır. Kesinlikle tavsiye ederim. Tabii ki dil biraz eski arkadaşlar. Örneğin mütelevvinül mizaç bu kalemun meşrep bir adam olup bugün ak dediğine yarın kara der ve esas fikrinin ne olduğu bilinmezdi. Ferit Paşa için diyor bunu. Ferit Paşa mütelevvinül mizaç bu kalemun meşrep bir adam olup, anladınız herhalde yani bu kalemun filan deyince, yani dil biraz eski, kitabı okurken bir yandan arkadaşlar çok altını çizeceğiniz yerler var. Yani yakın tarih için çok önemli bir kaynaktır arkadaşlar. Harika siyasi olaylar olmuştur. Dış ilişkiler, iç ilişkiler, olaylar, isyanlar vesaire. Sultan Reşat'ın başkatipliğine dair olay var. Sultan Vahdettin'in başkatipliğine dair, İzmir'in işgali. Yani her şey var arkadaşlar yakın tarihteki ilgili. Çok güzel bir kitap. Şöyle de baktığımda Sait Halim Paşa kabinesinin ilk icraatı Divan-ı Harpler Teşkili ile Mahmut Şevket Paşa vukuatında fail ve zimmet hal olanların icrai mukavemat ve tertibi mücazatı ve muhalifinden 350 kadar kimsenin idari örfiye mıntıkası haricine çıkarılmış olmak üzere Sinop'a nefi ve tebi'i oldu. Bir yandan okuyacaksınız, bir yanda Google'layacaksınız arkadaşlar. Nefesim vallahi çok daraldı. Niye öyle oldu bilmiyorum. Heyecanlı da değilim. Hava değişiyor ya arkadaşlar. Ondan kusuruma bakmayın. Türk Tarih Kurumu'nun ibaresini görüyorsunuz şurada. Harika bir tarihi kaynaktır arkadaşlarım. Sağlığınıza dikkat edin. Herhangi bir sağlık sıkıntım yok da hava çok değişti. Bugün inanılmaz sıcaktı. Öbür gün montla gezdik. Ben de anlam veremedim. Yani bu da aslında yaşadığımız mevsim de tarihi olay arkadaşlar. Dünya tarihinin en ilginç mevsimleri yaşanıyor şu an. Çok güzel bir kitap. Ali Fuat Türkgeldi'nin bu kitabı arkadaşlar. Adam çok şey yaşamış. Yani çok harika bir kaynak olduğunu söyleyebilirim. Manisa ve Konya'dan istitafı ha ve Adabe-i Ulya'ya çekilen telgrafnamelerde münasip surette cevap yazdırılacağını ifade eyledi.
Osmanlı Bankası'ndan başvuruyor. Tarihler tabii ki 26 Cemaziyel Evvel 1337. Bir yandan okuyacaksınız, bir yandan Google'layacaksınız arkadaşlar. Şu kelime ne demek, bu kelime ne demek diye. Görüşürüz, hoşça kalın.